Merhaba sevgili dostlarım. Yasemin Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız canlarım. Aklınızdaki kişiyle yakın süreçte ne yaşayacaksınız bunu soracağım. Zamansız bir zamanla niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir canlarım. Ve bu okumalarımızda kolektif okuma olduğu için %100 size uyması mümkün değildir. Lütfen siz size ait olduğunu düşündüğünüz enerjileri kendinize rehber olarak kabul edebilirsiniz. Bu arada tarot da bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Burada kartların enerjisiyle sadece öngörüde bulunuyoruz canlarım. Kanalıma yeni gelen dostlarım bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şimdi <laughs> klasik açılış konuşmamızı yaptıktan sonra şimdi haber bültenlerine geçebiliriz canlarım. Şimdi şaka bir yana bakacağım. Öncelikle birbirimize karşı enerjilerinize bakacağım canlarım. Aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin siz bu videoyu izlediğiniz anda size karşı enerjisi nedir dediğimizde adalet geldi. Bir duruma veya kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet dedi. Eğer aklınızdaki kişi size karşı bir haksızlık yaptıysa burada ilahi adaletin tecelli etti. En azından başına bir iş geldiyse diyor ki ben <laughs> size haksızlık yaptım. Evet. Ben işte şuna haksızlık yaptım da o yüzden şu an burnum ne derler? Burnum kurtulmuyor <laughs> derler, tamam mı? Şu an burada bir ilahi adalet tecelli etmiş. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde özgürlük geldi canlarım. Kendi kendisine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin irade. Bakın çok güzel bir noktaya değindi aslında. Böyle hayatımızda, evet hayatımızda bize haksızlık yapan insanları serbest bıraktığımızda, özgür bıraktığımızda ya da bu insanları, bu durumları Allah'a havale ettiğimizde inanın bana şuradaki ilahi adalet var ya çok kısa sürede tecelli ediyor canlarım. Yani bunu defalarca tecrübe etmiş bir insan olarak söylüyorum. Ve sakın ola sakın kimseye beddua etmeyin, kimseye ah etmeyin canlarım. Sadece şunu söylemeniz yeterli olacak. Yukarıda Yüce Yaradan görüyor zaten kimin ne olduğunu. Lütfen şu şekilde söyleyin. Allah'ım sen benim hakkımı al, bana geri ver diye niyet edin canlarım. Tamam mı? Peki ortak enerjimizde ne var? Bakalım ortak enerjimizde ne var? Kıyı geldi. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Herkes bir yere savrulmuş anladığım kadarıyla ya da olması gereken yere doğru yol alıyor. Şimdi aklınızdaki kişi bakalım sizin dışınızda, bu kart attı ama neyse.
Aklınızdaki kişi şu anda sizin dışınızda, hayatında ruh durumu nasıl? Aklınızdaki kişi, evet. Aklınızdaki kişinin şu anda ruh durumu nasıl? Şu anda ruh durumu nasıl? Şu anda ruh durumu nasıl bakalım. Biraz duygusala bağlamış. Sürekli bir eylemden bahsetti. Karşılıklı duygu besledi. Şu an canı çok yanıyor aklınızdaki kişinin. Bakalım sizinle bu olayın ne kadar alakası var canım. Evet, yine bakın. Sevgili dostlarım, canlarım. Şimdi dedik ki hayatında neler oluyor dediğimde bu insan aklını ve mantığını aynı oranda kullanmaya gayret ediyor. Yani hayatında bir şeyleri dengeye getirmeye çalışıyor. Niye dengeye getirmeye çalışıyor biliyor musunuz? Duygusal anlamda hayatında var olan insana karşı bir adaletsizlik yapmış ve burada bir ilahi adalet tecelli etmiş tam merkezde. Ve bir hayatıyla ilgili yine bir eyleme geçmesi gereken bir nokta. Bir adım, bir eylem yapması lazım ama bunu bir risk, bir kumar olarak görüyor. Nedir bu? Nedir bu kumar olarak gördüğün şey? Duygusal hayatımla ilgili olarak dedi. Evet. Şöyle söyleyeyim. Bu insan bir tercih yapması gereken bir süreci var. İki insan arasında kalmış ya da iki durum arasında kalmış. Burada tercih yaparsa risk almaktan korkuyor. Bir şeyleri kaybetmekten korkuyor. Yine duygusal anlamda kendisini güçlendirdiği bir süreç içerisine girmiş. Karşılıklı aşk yaşadığı insanla aynı çatının altında buluşmak istediğini söyledi. Ve burada resmi bir evrakla ilgili bir eyleme geçmesi gerekiyor. Resmi evrakla ilgili eyleme geçmesi nedir bu resmi evrak? Nedir bu seni harekete geçiren? Burada akrabaları alakadar eden. Bakın. Bir miras olabilir, bir mal mülkle ilgili bir şey olabilir sevgili dostlarım. Bununla ilgili bir eyleme geçmesi gerekiyormuş. Yine tensel anlamda beraber olduğu insana karşı bir hamle yapmam lazım. Bir adım atmam gerekiyor. Burada bu tensel anlamda beraber olduğu insanla birbirlerine beklenti çalıştırmış ama bekledikleri neyse bunu alamamışlar. Şu anda çok güvendiği, inandığı yer neyse, ne tarafsa oradan böyle resmen kalbinin ortasından kılıçları yemiş. Yani güvendiği dağlara kar yağmış canlarım. Ve ben dedi bir dedi narsistlik yaptım. Yani kendi çıkarımı düşündüm. Kendi menfaatimi düşündüm. Ve burada bir yol ayrımına gitmiş. Bu kendi çıkarı sebebiyle bir yol ayrımından bahsetti. Nedir bu yol ayrımı? Ben dedi soğuk bir savaşa girdim dedi. Kendimi bakın kendisini çaresiz, eli kolu bağlı çaresiz halde hissetmiş. Burada önce soğuk bir savaşa girmiş, sonra da demiş ki önce ben diyerek, evet önce ben diyerek yolları ayırmış. Kiminle ne yaptı bilmiyorum canım. Şimdi gelelim sizinle ilgili süreçlere.
Şimdi sizi sormadım ama böyle bir hikaye anlattı aklınızdaki kişi. Peki şunu soralım. Aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi, evet. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizin zihninizden, yani zihninde size dair neler geçiyor, sizinle ilgili neler düşünüyor, sizinle ilgili bilinç altında neler var, zihninde neler var? Bir şeyler sonlanmış. Yine size karşı da bir narsistlik yapmış canlarım. Evet, bu haksızlık yaptığı, adaletsizlik yaptığı insan sizsiniz. Yani 100 defa diyor ki ben haksızlık yaptım. Ve burada ne yaptıysa, size karşı yaptığı haksızlık neyse burada ilahi adalet tecelli etmiş canlarım. Ve şu an küs olduğunuzu söyledi. Bakalım. Evet, bir çıkmazın içerisine girmiş şu anda bu insan. Şimdi canlarım bakın. Bu insanla olan ilişkinize çok fazla insan müdahil olmuş ve bu insanlar sebebiyle şu anda bir şeyler sonlanmış. Ya da ilişkinize dahil olan insanları bu ilişkinin içerisinden uzaklaştırmaya çalışıyor canlarım, tamam mı? Ben dedi çok zorlandım, seninle ilgili süreçlerde zorlandım ama birbirinize o kadar çok yaralamışsınız ki. Ya burada üçlü bir ilişki var sevgili dostlarım ya da zorlandığınız, birbirinize yaraladığınız bir süreç içerisindesiniz. Ve burada ne yaşadığınızı bilmiyorum ama bir beklenti çalıştırılmış, beklentiler alınamamış ve hani özür mahiyetinde evet ben sana bunu yapamadım ama hani farklı bir şeyle geldim diyor aklınızdaki kişi. Bu insan sizin sevginize, aşkınıza son derece inanıyormuş sevgili dostlarım. İşte ne olursa olsun beni bırakmaz zihniyeti hakimmiş. Ben de artık ilahi adalet tecelli etti. Evet, ne oldu burada ilahi adaletle ilgili? Benim dedi beklediğim bir şeyler var dedi ama ben dedi burada şunu yaptım dedi. Ben dedi iki durumu, iki insanı, iki olayı dedi aynı anda idare etmeye çalıştım. Bu idare ederken kafam çok fazla karıştı. Kimi neyi nereden bekleyeceğimi bilemedim dedi. Yani ortaya bildiğiniz çorba etmiş her şeyi kendisi ve hayatında bir takım kayıplar yaşamış ve Kayıplar yaşadı. Yani size yaptığı belki haksızlıklar, ilahi adalet tecelli etti sevgili dostlarım. Yani sizinle başka bir şeyi aynı anda götürmeye çalıştı, bir şey oldu, eline yüzüne bulaştırdı artık her neyse burada. Bunlar ortaya çıkmış canlarım. Seninle de çok güzel bir dostluğumuz var dedi. Hayatımızda bu dostluk sayesinde çözemeyeceğimiz hiçbir nokta yok dedi. Ama şunu da söyledi. Bu insanla bakın, bu insanla ilişkinizin içerisinde kesinlikle akrabalar dahil olmuş ve çok fazla yer almışsınız. Tamam mı? Aklınızdaki kişi ve siz de. Burada çok fazla tilkilikler dolanmış. Yani ya ikinizin ilişkisinin arkasından bir şeyler döndü sizin kontrolünüz dışında ve birbirinizle duygularınız olmasına rağmen küsmüşsünüz sevgili dostlarım. Yani birbirinizi bir şans olarak görürken şu anda birbirinize düşman olarak görüyorsunuz. Aklınızdaki kişi de bunu söylüyor. Yani biz diyor şu an hani bildiğin yani şansken evet şansken birbirimize şu anda düşman olduk diyor. Zihninde bunlar geçiyor. Peki kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Bakalım canım. Aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir dediğimizde kupasıyla başladık. Dengeler kaçmış. Evet, kafası çok karışık. Bir şeyler için çaba sarf etmem gerekiyor. Sana adım atmam gerekiyor. Benim için çok değerlisin dedi. Yine aynı şeyi söyledi sevgili dostlarım. Yani burada kalbini soruyorum ama nedense aklıyla cevap veriyor. Evet. Fazladan bir kart geldi. Bize bir şeyler anlatmak istiyor anladığım kadarıyla. Şimdi canlarım bakalım. Ben hep şey derim, yani insanların zihni sinsi ve kurnazdır. Orada çıkarlarına göre konuşurlar. Önemli olan kalpleridir. Evet, bu insan gerçekten sizi yani o kadar çok şans kartı verdi ki sizi bir şans, bir veli nimet olarak görmüş canlarım. Ama şunu söyledi. Bakın. Sevgili dostlarım bakın bu insanın size sevgisi var mı? Kesinlikle bir sevgisi var. Lakin olaylar tamamen sizin kontrolünüzde bir takım durumlar söz konusu olmuş. Diyor ki burada diyor ailem ve akrabalarımla ilgili süreçlerde önümü göremiyorum. Ve burada çok fazla yara aldım. Yani onlarla yaşadığı durum sizi de etkiliyor. Nasıl etkiliyor bilmiyorum canlarım. Ve biz dedi şu an birbirimizle dedi aramızdaki bütün iletişim koptu ve birbirimize küstük dedi. Ve aranızda güç mücadelesi de olmuş. Yani sürekli kafasında, kalbini soruyorum ama diyor ki kafasında sizinle sürekli kavga ediyor ve gözünüze soka soka diyor ki evet biz hiç beklemediğimiz anda bir yıkım yaşadık. İkimiz de birbirimizi savurup attık diyor sevgili dostlarım.
Tamam mı? Ve bu insan size tam eyleme geçecekken, adım atacakken bir şeyler sonlanmış. Döndürüp döndürüp aynı şeyi söylüyor. Diyor ki sen diyor benim için şanssın ama benim diyor şu an aklım çok karışık diyor. Yani ne düşündüğümü bilmiyorum. Aynı anda milyonlarca şeyle meşgulüm diyor. Kafasını bir türlü toparlayamıyor. Ve bu insanın size karşı dengesi tamamen kaçmış ve bunu şu anda maskeyle gizliyor sevgili dostlarım. Tamam mı? Ve gelelim mevzumuza. Bu insan sizi bırakmak istemezken, yani bırakmak da istemiyor daha doğrusu ama içindeki vesveseleri susturamıyor. Yani bir insanın içinde vesvese neden olur? Ya bir şeyler musallat olmuştur, ya negatif bir şeylere maruz kalmıştır. Bilemiyorum ama yani birbirinize çok ağır sözler söylemişsiniz. Şunu da söyledi aklınızdaki kişi, üzerimde kalmasın vebal diye söylüyorum. Sizin gerçekten bu insana karşı bir eyvallahınızın, minnetinizin olmadığını, yani onsuz da hayatınızı devam ettirebilirsiniz, idame ettirebilirsiniz. Yani bu insanı hayatınıza aldıysanız gerçekten sevdiğiniz için, tamam, bir çıkar, bir menfaat ilişkisi kurmadan sadece sevdiğiniz için aldığının gayet farkında. O kadar saf, o kadar temiz sevgiyle seviyorsunuz ki bu insanı. Bu insan her zaman sizi hanesi ve yuvası olarak da görmüş canlarım. Ben de evet bu kadar kaosun içinde, bu kadar çıkmazın içerisindeyken seni seviyor muyum? Kesinlikle seviyorum. Sana karşı duygularım var. Ve dedi ben aramızdaki bu çıkmaz denilen ya da çözüme kavuşturulamayan ne varsa bunlar dedi hepsini tek tek dedi çözüme kavuşturacağım ve bunun için de çaba sarf edeceğim dedi. Bu güzel bir şey. Yani en azından sevgisine sahip çıkacağını söyledi canlar. Peki aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayacaksınız diye soralım canlar. Aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayacaksınız? Bakalım. Aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayacaksınız? Evet. Soralım, niyetleyelim. Aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayacaksınız? Bakalım. Arkasını dönüp gitmiş. Burada evet tercih yapılması gereken bir süreç var canlarım. Tamam mı? Çok fazla da korkularınız var. Kafası hala karışık. Bu insanla bir ruh eşi bağlantınız var canlarım. Tamam mı? Bakalım olası süreçte bu insanla ne yaşayacaksınız?
Şimdi sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi diyor ki ben seni severken, sana karşı tutkum, arzum, isteğim varken arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Çünkü dedi ben dedi işin içinden çıkamadığım süreçlerim var dedi. Ve bu insan bir tercih yapması lazım sevgili dostlarım. Yani artık bu gizlenemeyecek bir noktaya gelmiş. Artık gün yüzüne çıkmış. Burada şunu da söylüyor. Yani evet ben burada tercih yapmam lazım ama bir risk de almamam lazım. Çünkü risk alırsa bunu kazanabilir de kaybedebilir de. Burada bir belirsizlik var canlarım. Ve bu insanın bakın evlilikle ilgili bir mevzusu var. Ya bu insan evlilikten çok korkuyor ya kendisi evli. Burada korkuları var, bilemiyorum. Yani evlilikle ilgili korkular var sevgili dostlarım. Kafam çok fazla karışık diyor. Yani bu korkuları neyse bu korkularıyla yüzleşmek durumunda kalacak canlar. Tamam mı? Aranızda yine böyle bir hani negatif sözler söyleyeceksiniz, söylemeye devam edeceksiniz. Şimdi bu insan öncelikle bu kadar evet kaotik sürecin içerisinde de sizin bakın şundan aklınızdaki kişi şundan çok emin. Siz bu insanı gerçekten o kadar saf, o kadar temiz duygularla seviyorsunuz ki bu saf sevginin yüzü su hürmetine diyeceğim canlarım. Bu insan sizden eğer bir ayrılığınız, bir küslüğünüz, bir uzaklaşmanız varsa burada özür dileyerek gelecek canlarım. Tamam mı? Ve bu insanla bir çatının altında bir araya geleceksiniz. Ama bu bir tamamlanma mı olur? Yoksa sadece bir buluşma mı olur? Bilemiyorum canlarım. Şimdi şayet bir iletişiminiz yoksa da iletişime geçmek istiyor ama burada yine egosu ve kibri de çok şey basıyor yani. Burada biraz hani nasıl diyeyim biraz narsistçe davranıyor sevgili dostlarım. Neden böyle bir şey söyledin sen? Neden böyle bir şey söyledin? Ben dedi sana somut bir adım atmak, evet. Sana dedi somut bir adım atmak istiyorum ama dedi kendimi o kadar çaresiz hissediyorum ki dedi. Yani şey böyle hani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali. Ne yapacağını ne edeceğini şu anda bilemiyor canlarım. Böyle bir durum içerisinde bakalım. Allah güzellik versin, ne diyeyim yani. Şimdi alev kartlarımız peki bize ne söyler? Alev kartlarımız, sevgili alev kartlarımız bize ne söylersin? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Peki. Aklınızdaki kişiyle ilgili biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Tasa lütfen şu kaygılanmayı bırakın canlarım. Tamam mı? Şimdi bakın.
Sevgili dostlarım, birincisi tasa geldi. Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak dedi. Yani aklınızdaki kişi siz de sürekli böyle kaygı enerjisi çalıştırıyorsunuz sevgili dostlarım. Ve bir şeylere artık çok direnç gösteriyorsunuz. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi. Ve ikinizin de anladığım kadarıyla birbirinizden sakladığınız bir takım sırlarınız var. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar dedi. Ve güven geldi sevgili dostlarım. Karşısındakine korku, çekinme veya kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması dedi canlarım. Belki de aklınızdaki kişiyle ilişkinizi bu şekilde sorguluyor olabilirsiniz. Yani ben sana ne kadar güvenebilirim, sen benim arkamda ne kadar duruyorsun gibi canlarım. Ve burada aslında bu ilişkide bu kadar hani karmaşık şeyler yaşıyorsunuz ya, aslında bir şeylerin de dengeye gelmesi gerekiyormuş sevgili dostlarım. Ahenk geldi, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçim. Evet, bu kadar kaotik süreçler içerisinde bir şeyler pozitife evrilecek mi? Kesinlikle evrilecek canlarım. Güç geldi, özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele almak, korkuları yenme dedi. Hani şurada tasalanıyordunuz ya, artık bunları aşacağınız bir sürece geleceksiniz sevgili dostlarım ve aile geldi tam merkezde. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma dedi. Yani aklınızdaki kişi belki kavuşmanıza mani